Odak Dergisi'nden herkese iyi haftalar. Haftalık yorumumuza dünyadan gelişmelerle başlayalım. Gündemde yine Rusya-Ukrayna savaşı var. Geçtiğimiz haftalarda Rusya'nın kuşattığı Mariupol'de Azovstal fabrikasında bulunan faşistler Rus güçlerine teslim olmaya başlamış, teslim olan neonaziler hatırlanacağı üzerine Türkiye'ye gönderilme taleplerini iletmişlerdi. Fabrikada bulunan neonazilerin son kısmı da geride bıraktığımız hafta teslim oldu. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, teslim olan son grubun 531 kişiden oluştuğunu ifade etti. Neonazilerin saklandığı tesisin tamamen Rus kuvvetlerinin kontrolüne geçtiği belirtilirken, teslim olan faşistlerin resimleri de sosyal medyada paylaşıldı. ABD ve Batı destekli bu güçlerin insanlık dışı katliamlarda rol aldığı, vücutlarına Nazizmin simgelerinden olan gamalı haçı dövme yaptıkları paylaşılan fotoğraflarda görüldü. Böylece Batı'nın onlar neonazi değil özgürlük savaşçısı manipülasyonları bir kez daha deşifre oldu. Ukrayna'daki savaş ve ABD ekonomik yaptırımları sonucunda dünyadaki tedarik zinciri aksamış durumdadır. Bu yüzden milyonların açlıktan ölebileceği emperyalistlerin düzenlediği Davos toplantısında da gündeme getirildi. NATO'nun Finlandiya ve İsveç'i ve tüm AB ülkelerini içine alarak genişlemesine karşılık olarak Rusya'nın Baltık ülkelerini hedef alabileceği, nükleer silahları kullanma stratejisini değiştirebileceği ve hatta doğrudan ABD'yi ve İngiltere'yi hedef alabileceği de konuşuluyor. Rusya'yı Ukrayna üzerinden sıkıştırmaya gayret eden ABD, Çin'i ise Tayvan meselesi üzerinden köşeye sıkıştırma planları yapmaktadır. ABD Başkanı Biden'ın Asya ziyaretinde bu konu yeniden gündeme geldi. Biden yaptığı ziyarette Çin'in Tayvan'a müdahalesi oluşursa Tayvan'a asker göndereceklerini, bu duruma müdahale edeceklerini belirtti. Bilindiği üzere Tayvan, Çin devrimi sonrasında burjuvazinin kaçtığı ve burada Çin'deki savaştan istifade ederek egemenliklerini kurdukları ve aslında Çin topraklarına ait kabul edilen bir adadır. ABD demokrasi ve özgürlükler adına Tayvan'da savaş çıkarmaya çalışmaktadır. Gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın İstanbul'da bulunan Suudi Arabistan konsolosluğunda öldürülmesi olayının yargı dosyası geçtiğimiz haftalarda hatırlayacağınız üzere Suudi Arabistan'a devredilmiş, Türkiye yargısının aldığı bu karar şiddetli şekilde eleştirilmişti. Ardından Erdoğan Suudi Arabistan'ı ziyaret etmiş, Kaşıkçı'nın ölüm emrini veren Prens Selman ile dostluk pozları vermişti. AKP'nin bu ziyaretteki amacınınsa Türkiye'ye döviz girdisi yaratma amacı taşıdığı yorumları yapılmıştı. Ardından geçen kısa sürede Veliaht Prens Selman'ın enerji ve dış ticaret konularını görüşmek ve anlaşmalar imzalamak amacıyla Türkiye'yi ziyaret edeceği kaydedildi. Prens Selman'ın da fırsatları değerlendirerek Türkiye'nin yağmasına katılacağı anlaşılmaktadır. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine yaptığı itiraz sonrasında Erdoğan ile bu ülke yetkilileri geçtiğimiz günlerde birer telefon görüşmesi gerçekleştirdiler.
İsveç Başbakanı Magdalena Andersson ve Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö Erdoğan ile görüşmeler gerçekleştirdiğini açıkladı. Bilindiği üzere Erdoğan bu ülkelerde bulunan bazı isimlerin Türkiye'ye iade edilmesi gerektiğini, iadeler gerçekleşmezse bu ülkelerin NATO'ya dahil olmalarına itiraz edeceklerini belirtmişti. Erdoğan'ın istediği isimler arasında dergimiz yazarlarından Hamza Yalçın'ın da bulunabileceği İsveç basınında konu oldu. Yalçın konu hakkında İsveç basınının sorularını yanıtlarken İsveç'in NATO'ya üyelik başvurusunu Odak Dergisi'ne yazdığı doğrultuda eleştirdi. Medya bu açıklamaları genellikle keserek aktardı. AKP adeta bir yasaklar ülkesi kurmakta. Halkın yaşamına ideolojik bir şekilde müdahale etmektedir. Muhalif sanatçıların konserleri, belediyelerin düzenlediği etkinlikler, üniversitelerin şenlikleri bir bir yasaklanmaktayken dinci gerici ne varsa toplumda örgütlenmeye çalışılmaktadır. ODTÜ'deki bahar şenliklerini yasaklayan AKP zihniyeti Sakarya Üniversitesi'nde ilahi dinletili şenliğe izin veriyor. AKP baskıcı ve yasakçı zihniyetiyle toplumu kontrol altına almaya çalışırken yoksulluk ve kriz gün geçtikçe derinleşmektedir. Merkez Bankası'nın yükselen döviz baskılama çabalarına rağmen dolar ve euro bu hafta yeniden sert yükselişe geçti. Artan döviz fiyatları yeni zamlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Benzin ve motorin sürekli yükselmekte, A'dan Z'ye temel ihtiyaçlar pahalandıkça pahalanmaktadır. Kaftancıoğlu'na verilen hapis cezası ve siyasi yasağın ardından Bursa mitingini İstanbul'a taşıma kararı alan CHP, Maltepe'de geçtiğimiz cumartesi günü coşkulu bir etkinlik gerçekleştirdi. Yoğun bir miting çalışması yapılmadığı halde büyük bir kitlenin alana gelmesi çok dikkat çekmiştir. Kitlelerin ilgi gösterdiği miting halkın AKP karanlığına karşı direniş potansiyelini bir kez daha göstermektedir. Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından bir video yayınlayarak AKP'lilerin TÜRGEV ve Ensar vakıfları aracılığıyla ABD'deki paralel bir vakfa 1 milyar lirayı bulan büyüklükte para aktardığını duyurdu. Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamaları AKP'lilerde ise paniğe yol açtı. Peş peşe televizyon programlarına katılarak Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı veriler hakkında konuşan AKP'liler sosyal medya hesaplarından ve yandaş gazetelerden açıklamaları çürüten iddialarda bulundular. TÜRGEV ve Ensar ise yayınladıkları açıklamalarda Kılıçdaroğlu'nun bu hamlesini tahmin edileceği üzere FETÖ tertibi olarak tanımladı. Aktarılan paraların ifşa edilmesi sarayda korkuyu büyüttü. AKP Türkiye'si yolsuzlukların, adaletsizliklerin, zorbalığın Türkiye'si oldu.
Doğayı ve yaşamı savunanlar hapislere tıkılıyor. Adalet arayan insanlar yıllarca mahkemelerde sürünüyor. Bu hafta görülen Çorlu tren katliamı davasında aradan geçen 4 seneye rağmen hala iddianame hazırlanmadı. Çıkarılan KHK'lar ile hukuksuz şekilde işine son verilen ve buna karşılık direniş yolunu seçen Nuriye Gülmen'e uydurma gerekçelerle 10 yıl hapis cezası verildi. Ülkeyi bu hale getiren AKP iktidarının ta kendisidir. İktidarın haksızlıklarına, adaletsizliklerine karşı direnenler, cesaretlenerek bu düzene itiraz edenler gün geçtikçe artmaktadır. Türkiye tarihinin en büyük direnişlerinden birisi olan Gezi direnişinin bu yıl 9. yılındayız. Gezi direnişinin haklılığı ve coşkusundan aldığımız güçle AKP karanlığına karşı sesimizi yükseltebilmeli, yaratılan bu karanlık günlere son verecek mücadeleyi büyütebilmeliyiz. Türkiye AKP'nin ve AKP'nin patronlarının değil, Gezi'de canını ortaya koyan yurtsever, ilerici ve devrimci insanların ülkesidir. Ülkemizi haramilerden kurtarmamız gerekiyor. Herkese iyi haftalar dileriz.